Son duruma bakalım. İnsani Yardım Vakfı Yönetim Kurulu üyesi Hüseyin Oruç karşımızda. Geçmiş olsun, hoş geldiniz canlı yayına.
Çok teşekkür ederim Erhan Bey, hoş bulduk.
Şu anda neredesiniz? Convoy ne durumda? Bir son durumu önce bir anlatır mısınız lütfen?
Elbette geceyi zaten gösterdiniz. Şu anda hala biz Ariş Limanı'nda beklemeye devam ediyoruz. Dün hiçbir şey belli değildi. Hiçbir şey ortada yoktu. Görüşmelerimiz devam ediyordu. Biz Mısır'la belli bir mutabakat dahilinde Akabe'den yola çıktık. Belli konularda anlaşmıştık. Bize sözler verilmişti. Geldiğimiz araçların tamamıyla Refah'a gireceğimiz söylenmişti. Ama Ariş'e ulaştığımızdan sonra tamamen bir belirsizlikle karşı karşıya kaldık. Herkes başka şeyler söyledi. Karşımızda da konuyla yetkili, tamamen yetkili bir Mısırlı hiç bulamadık. Hiçbir Mısır yetkilisi ne olduğuyla ilgili bilgi söylemedi bize. Kimisi 50 aracımızın, kimisi 70 aracımızın, kimisi 40 aracımızın Refah'tan giremeyeceğini ama niye olduğunu da söylemediler. Bu da burada ciddi bir belirsizlik oluşturdu. Beklerken, tamamen beklerken, hiçbir şey ortada yokken, bir protesto yokken, sadece insanlar bir araya oturup birbirleriyle yan yana dururlarken böyle bir saldırıyla karşılaştık akşam. Çok vahşi bir saldırıydı. Çok büyük taşlarla, sopalarla, coplarla, göz yaşartıcı bombalarla, tazyikli sularla bir terör grubuna saldırır gibi saldırdı Mısır polisi akşam. Buradaki insanların hiçbirisi böyle bir şey taşımıyordu. Hepsi Gazze'ye insani yardım ulaştırmak için yola çıkmış olan insanlardı. Hepsi insani yardım tutkunu olan insanlardı. Gazze tutkunu olan insanlardı. Ama bunun bedelini akşam çok ağır ödedi Mısır polisinin karşısında. 40'tan fazla convoy üyesi yaralandı. Bunların 11 tanesinin durumu akşam oldukça kötüydü. Hastaneye gönderildiler. Şu anda tedavileri hastanede yapıldı. Biraz önce konvoya tekrar dahil oldular. Sağlık durumları düne göre çok daha iyi durumda Erhan Bey.
Peki öyleyse bugüne gelelim müsaadenizle. Asıl hedef malum Gazze'ye girmek. Acaba bugün izin çıkmasını bekliyor musunuz?
Akşam olayları bitirme noktasında Türkiye'den milletvekillerimiz de buradalardı. Onlarla beraber bu görüşmeleri devam ettirdik. En son bize söyledikleri sabahın ilk ışıklarıyla sizi hiçbir eksik olmadan bütün araçlarınızla Gazze'ye göndereceğiz demişlerdi. Ama saat 9'u geçti. Hala karşımızda Mısır'dan bir yetkili yok. Hala ne olduğuyla alakalı net bilgi veren kimse yok karşımızda maalesef. İnşallah diplomasi Çalışır ve hızlı bir şekilde Gazze'ye ulaşırız.
Peki daha öncesinde sizin sorunsuz şekilde sınırı geçebileceğinizi, sorunsuz şekilde yardımı menzile ulaştırabileceğinizi söylediklerini söylemiştiniz. Hangi makamdan almıştınız bu bilgiyi acaba? Yani muteber bir bilgi miydi bu?
Biz elbette Mısır Dışişleri Bakanlığı ile yapılan bir görüşme sonrası alınan bilgilerdi bunlar ve yazılı mutabakat haline getirilmişti. Akabe'deki Mısır konsolosuyla biz oturduk, biz bir anlaşma yaptık, maddeleri yazdık. Girmemesi gereken birkaç aracımız vardı. Onları İsrail'in kontrolünden geçirdikten sonra içeri koyacaklarını söylemişlerdi. Biz buna razı olduk. 1000 kilometre geri dönüp 250 bin dolar daha fazla para verip Ariş'e gelmeye razı olduk. Ve şunu söylemişlerdi son madde olarak da, Ariş'e ulaştığınız zaman Mısır'ın sizi nasıl misafirperverlikle karşıladığını göreceksiniz. Ama Mısır misafirperverliğinin ne olduğunu dün akşam görmüş olduk.
Anladığım kadarıyla yani şimdi bekleyişiniz devam edecek orada, bir şekilde yetkililerden gelecek izin ya da hayır efendim izin vermiyoruz şu sebeple şeklinde bir açıklamayı bekliyorsunuz.
Bekliyoruz. Görüşme için inşallah uygun bir zemin olunca bizim tek amacımız var. Bizim yanımızda bulunan bu 198 aracın Gazze'de cidden buna çok ihtiyaç duyan insanlara bir an önce ulaştırılması. Onun için de elimizden geleni yapacağız. Evet. Bu tip bir saldırı tekrar olsa gene yapmaya devam edeceğiz. Çünkü bunlar bize milyonlarca insanın emaneti. Burada 17 milletten insan var. 17 milletten insan bir aydır yollarda, tek bir amaçları var. Bu emanetleri, bu ambulansları, bu ilaçları, bu tıbbi malzemeleri Gazze'de bunlar olmadığı için hayatını kaybeden insanlara, çocuklara, kadınlara ulaştırmak. Onu yapmaya, onu ulaştırma amacımıza devam edeceğiz.
Peki biz de buradan ilgiyle sizi takip etmeye devam edeceğiz. Teşekkür ederiz.